Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Discord'da oluşan JavaScript hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yapacağımız ilk işlem Discord'u kapatmak olacak. Hemen geliyorum buradan Discord'umu kapatıyorum. Kapattıktan sonra görev yöneticisini açmamız lazım. Açtık görev yöneticisini ve bir yere tıklayın arkadaşlar ve D'ye basıyoruz. Bakıyoruz Discord'la alakalı bir şey açık mı? Bakın D'ye basıyorum. Discord'la alakalı bir şey açık değil. Discord'un kapalı olduğundan emin oldum. Artık buradan çıkabiliriz ve arama kısmına gelip hizmetler yazıyoruz. Hizmetler yazdık. Hemen şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde hizmetler çıkıyor. Bir yere basın. K'ye basıyoruz. Ve bakın burada kaliteli Windows ses video deneyim diye bir seçenek var. Buna geliyoruz. Saatlik özellikler diyoruz arkadaşlar. Ve başlangıç turunu elleden otomatiğe alıyoruz. Uygula ve tamam diyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çıkabiliriz. Buradan artık bununla işimiz bitti. Hemen geliyorsunuz tekrardan arama kısmına. Yüzde app data yüzde yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra geliyoruz yine bir yere tıklayıp D'ye basıyoruz ve buradan Discord'u bulup Discord klasörünü siliyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrardan arama kısmına gelip tekrardan yüzde local app data tekrar yüzde ile kapatıp bu klasöre de giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan da D'ye basarak Discord'u bulacağız ve buradaki Discord klasörünü de sileceğiz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra artık uygulamalar ve özelliklere gelebiliriz. Hemen yazın aramaya, uygulamalar ve özellikler çıktı zaten, eski program ekle kaldır. Bu listeyi ara kısmına hemen Discord yazarak Discord'umuzu buluyoruz arkadaşlar ve buradan kaldır diyerek Discord'u kaldırıyoruz ve bu şekilde tertemiz bir şekilde e, Discord'umuzu bilgisayarımızdan silmiş oluyoruz arkadaşlar. Bütün bu işlemlerden sonra açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. Discord'un orijinal sitesine gelip Windows için indir diyerek e, tekrardan Discord programını bilgisayarınıza kuracaksınız arkadaşlar ve böyle bir hatayla karşılaşmayacaksınız. E, sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.